Milli Dikey Atım Lançer Sistemi MİDLAS ilk kez T C G İstanbul fırkateyninden HİSAR-D R F füzesini başarıyla ateşledi.
Üç, iki, dikkat, atış anı.
Hayırlı uğurlu olsun. Tarihi bir anı e, yaşadık. Tüm ekibimizi tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, emeklerinize sağlık. Savunma sanayimiz açısından çok anlamlı bir günü hep beraber e, yaşadık. Artık hava savunma sistemlerimiz denizde, denize konuştu e, lançerlerle atıldı. Bugün ilk testini yaptık. Daha evvel karada yaptığımız testleri bugün çok şükür başarılı bir şekilde e, yerli milli, en yüksek yerli milli oranına sahip fırkateynimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanımızın da işte şahitliğinde gerçekleştirmiş olduk. Çok heyecanlıyız, gururluyuz.
İlk milli fırkateynimiz İstanbul gemimizden, ilk milli dikey lançerimiz Midlas'tan, ilk milli hava savunma harbi güdüm mermimiz Hisar Deniz'i başarıyla atmış bulunuyoruz. Kutlu olsun.
Aslında Türkiye için, ülkemiz için tarihi bir gün yaşıyoruz arkadaşlar. Yani biz hem deniz altında hem deniz üstünde kendi güvenliğimizi kendi silahlarımızla sağlıyorduk. Bugün attığımız HİSAR-D, güdümlü mermimizde artık gökyüzünde de, mavi vatanın üzerindeki gökyüzündeki gökyüzünü de kendi silahlarımızla kontrol edebilir bir noktaya vardık.